Merhabalar, ben Dr. Fulden Küçük. Diyetisyenimiz Asuman Hanım'la beraberiz. Bugün diyetlerde, sağlıklı beslenmelerde en sıklıkla yaşadığımız kabızlık hakkında konuşalım dedik. Kabızlığı bize gelen hastalarda, Asuman Hanım'ın danışanlarında sık görüyoruz. Bu kabızlık neden oluyor Asuman Hanım? Birlikte bir bahsedelim, herkese bir bilgilendirme yapalım. Kabızlık sorunu neden oluyor?
Kabızlık problemi günlük rutin beslenmemizde lif ve posa alımının düşük olmasından kaynaklı bağırsak hareketlerinin yavaşlaması durumuna geliyor. Sağlıklı yağlar bakımından omega yağları, zeytinyağı, linoleik yağlar bakımından destekli diyet programımızda kabızlık problemine çözüm buluyoruz.
Evet, bu kabızlığa baktığımız zaman da hani nasıl düzeltebiliriz? Yani neler yapalım biz diyorum.
Düzensiz yaşam, kızartma ağırlıklı beslenme, fast food, dışarıda paketli gıdalara ağırlık vermemiz ve bize tuz tüketiminde de, yani su tüketiminin azalması, tuz tüketiminin artması da bize farklı anlamda olumsuz yönde etki etmektedir.
Yağları. Evet, dikkat ettiğimiz zaman bu gluten gibi, işte pirinç gibi, işte patates gibi ürünler bizim bağırsak sistemimizin aslında oradaki florasını da bozuyor.
Karbonhidrat.
O yüzden de bir kabızlık problemi gelişiyor.
Evet.
Bize gelen kişiler, işte hastaların ya da danışanların uzun vadede diyet yaptıklarında da diyetlerin miktarları da azaldığı için de bir nevi kabızlık görüyorlar. Her zaman olduğundan öğün miktarları biraz daha azalıyor. Bu da bir kabızlık gördüğünü zannediyor kişi aslında.
Tabii ki.
Oysa ki normaline geldiği için bağırsak düzeni oluşana kadar bir zaman geçmesi gerekiyor.
Evet.
Bu amaçla biz ne yapıyoruz şimdi kabızlıkta?
Aynen öyle.
Sen neler yapıyorsun mesela danışanlarına?
Evet, margarin gibi çok aşırı tereyağı tüketimi veya diğer katı yağların tüketimi, kuyruk yağı gibi tüketimler arttıkça kabızlık oranı da bundan olumsuz yönde etkileniyor.
Artıyor.
O yüzden sağlıklı yağların tüketimi, biz o yüzden avokado gibi, zeytinyağı gibi daha çok bu tip yağlara tercih edip bunlara yönlendiriyoruz. Onun dışında da düzenli beslenme. En büyük problem.
Evet. Düzenli beslenme aslında 3 öğün yemeleri kişinin yeterli. 3 öğün düzgün yiyecek ve burada mutlaka lifli gıda yiyecek.
Aynen öyle.
Yani salata her zaman belki en zorlandığımız şey ama bir insan bir mantı yapıyorsa, bir insan börek açıyorsa ya salata yapmaya da üşenmemesi lazım ama bizde alışkanlık olmamış bu zaman.
Maalesef.
O yüzden mutlaka öğünlerimizde yeşil salatalar, yani rokası, teresi, maydanozu, marulu olan lifli bir salata mutlaka bağırsak çalışmamızı düzenliyor.
Maalesef. Aynen öyle. Haftada 2 gün balığımızı, Mutlaka tercih ediyoruz. Çünkü özellikle kızartma gibi, bunda bile kızartmaya kaçıyoruz maalesef. Fırın, ızgara, buğulama gibi çeşitlerini tercih etmek zorundayız.
Ve bunun dışında keten tohumu olur. Ama burada önemli olan herkesin keten tohumu kullanmaması gerektiği, mutlaka doktoruna danışması gerekir. Fitoöstrojenik bir maddedir keten tohumu. Ya da işte tohumlar çörek otu gibi olabilir, işte aspirya gibi bir şeyler eklenebilir.
Aspirya gibi.
Ama en önemlisi magnezyum, hücre içi magnezyum.
Evet.
Biz baktığımız zaman hastalara kan değerlerindeki magnezyumla bir miktar ölçüm yapabiliyoruz. Ama hücre içi magnezyumunu maalesef ölçemiyoruz.
Ölçemiyoruz.
O yüzden de kişiler magnezyum alamadıkları zaman da biraz kabızlık gelişebiliyor. Mutlaka diyetlerine ekstra olarak da magnezyum eklemeleri.
Magnezyum ekliyoruz.
Evet. Yani lifli gıda,
Posalı gıdalar,
zeytinyağı gibi sıvı yağlar,
sağlıklı yağlar,
tohumlar, keten tohumu, çörek otu tohumu, chia tohumu gibi tohumlar, artı magnezyum ve en önemlisi bol su.
evet, bol su tüketimi.
Bol suyu tükettikleri zaman kişilerin kabızlık problemine çare bulacaklardır.
Aynen öyle. Günde 2-2,5 litre mutlaka suyumuzu tüketelim.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Hoşça